İbretlik Hikayeler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere günahlarını yalan ile örtmeye çalışan bir adamın ibretlik hikayesini paylaşacağız. Keyifli seyirler. Bir gün adamın biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelir ve "Ey Allah'ın elçisi, ben hem içki içiyor, hem hırsızlık ediyor ve hem de yalan söylüyorum. Bu kötü huylara çok eskilerden beri alıştığım için hepsini bir anda bırakamam. Azar azar ancak onlardan kendimi kurtarıp dürüst bir insan olabileceğimi tahmin ediyorum. Önce hangi kötü huyumu bırakmamın faydalı olacağını sana danışmaya geldim" demiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adama önce yalancılıktan vazgeç, gerisi kolaydır cevabını vermiştir. Adam da gerçekten de yalan söylememeye artık karar vermiştir. Bir gün bir yerden para çalarak içki içmiş ve sarhoş sarhoş eve dönmüş. Evdekiler yine mi içki içtin diye sormuşlar. Adam önce hayır diye inkar edecek olmuş, sonra yalan söylememeye karar verdiği aklına gelerek kızara kızara evet diye cevap vermiş. Arkasından ona peki içki parasını nereden buldun diye sormuşlar. Adam eski alışkanlıkla önce hırsızlığını saklayacak bir cevap vereyim demiş. Fakat tam da o sırada yalan söylemeyeceğine dair Peygamber Efendimiz'e verdiği şeref sözü aklına gelmiş. Bir iki kere yutkunduktan sonra filan yerden çaldım ve o parayla içki satın aldım diye işin doğrusunu açıklamış. Kendi diliyle itiraf ettiği yüz kızartıcı suçlarını duyan ev halkı adama tiksinen bakışlarını yönelttiler. O zamana kadar kabahatlerini yalan sözlerle örttüğü için ev halkı ilk defa onun böyle çirkin huylu olduğunu öğreniyorlardı. Adam teker teker herkesin lanet ve nefret yağdıran söz ve bakışlarının altına eziliyordu. Bunca yıllık evinin duvarları ona şu anda dar gelmeye başlamıştı. Yer yarılsa da yedi kat yerin dibine girsem diye düşünüyordu. O günden sonra alıştığı kötülükleri ne zaman yapmaya teşebbüs ettiyse bir yandan yalanla kusurunu artık örtemeyeceğini düşünüyordu. Öte yandan da ahlaksızlıklarını olduğu gibi açıkladığı gece evdekiler arasında duyduğu derin utancı gözlerin önüne getiriyordu. Bütün bu düşünceler içinde alıştığı bütün kötülük yollarının kendisine tıkandığını, günah kapılarının yüzüne sımsıkı örtüldüğünü açık açık görüyordu. Böylesinin karışık düşünceler içinde birkaç gün daha geçirdikten sonra bir sabah erken bir vakitte Peygamber Efendimizin kapısını çaldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah sabah evine gelen misafiri tanımıştı. Soruya fırsat bırakmadan niçin geldiğini kendisi anlatmaya başladı.
Ey Allah'ın Resulü, geçenlerde size geldim ve yapmayı huy edindiğim günahları söyledim. Siz yalancılık hariç diğer günahları işlememe şimdilik izin vermiştiniz. Fakat şu birkaç gün içinde iyice anladım ki yalancılığa başvurmadan diğer günahları işlemeye imkan bulamamaktayım. Çünkü herkesin kötü ve yüz kızartıcı diye gördüğü bir hareketi insan ancak yakınlarının ve halkın gözlerinden ve bilgilerinden saklayarak işleyebilir. Bu da ancak yalan sözler arkasında saklanmakla mümkün olabilmektedir. Yalancılığı bırakıp özü sözü doğru bir insan olarak ortaya çıkınca kişi halkın ayıplayan ve cezalandıran baskısının altında kendisini ezilmiş hissetmekte ve çirkin yolların kendisine artık tıkanmış olduğunu görmektedir. İşte bu yüzden yapmaya devam edemeyeceğimi anladığım içki içmek ve hırsızlık gibi diğer kötü huylardan kesinlikle vazgeçmeye karar verdiğimi bildirmek üzere huzurunuza gelmiş bulunuyorum. Adam birkaç gün önce huzuruna geldiği zaman ona yalancılığı bırak, öbür kötü huylarına devam edebilirsin diye yol gösteren Peygamber Efendimiz işin sonunun böyle olacağını zaten biliyordu. Bu yüzden adam bu sözleri söylerken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem tahminlerin doğru çıkması ve hem de imanı sağlam bir Müslümanın kötü huylardan vazgeçmeye karar vermesi karşısında duyduğu peygamberce sevinçle gülümsüyordu. Sözleri bitince hayırlı ve cesur kararlarından ötürü adamı tebrik etti. Huzurunda ona tevbe verdirdi ve şu unutulmaz sözleri söyledi. Yalan bütün yüz kızartıcı kötülüklerin anasıdır. Her kötülük ancak sahibinin yalan sözleri arkasında varlığını saklayarak yaşayabilir. Yalanın bittiği anda bütün kötülükler kökleri kesilmiş ağaçlar gibi çürüyüp yok olmaya mahkumdur.